Dini Hikaye ibretlik kıssa. Kabe İmamı anlatıyor. Kur'an öğrettiğim gruba katılmak için küçük bir çocuk geldi. Dedim ki çocuğa, Kur'an'dan ezberinde bir şey var mı? Evet dedi. Dedim ki ona, Amme cüzünden bir şey okur musun? Okudu. Sonra dedim Tebrek suresi ezberinde mi? Yaşı küçük olmasına rağmen, okuyuşu hoşuma gitti, beğendim. Ve Nahl suresini sordum. Onu da ezberlemişti, hayranlığım arttı. Uzun sureleri sordum bu kez. Bakara suresi ezberinde mi? Evet dedi ve hatasız okudu. Bu kez sordum, yavrucuğum sen hafız mısın? Evet dedi. Subhanallah, maşallah, tebarekallah. Ertesi gün velisiyle birlikte gelmesini istedim ondan. Ben hayretlerdeyim. Bir baba nasıl böyle olabilirdi, nasıl böyle bir çocuk yetiştirmişti? Ve geldi velisi. Babanın gelişi benim için büyük sürpriz oldu. Çünkü babanın görünüşü hiç de sünnete uygun yaşıyormuş izlenimini vermiyordu. Sözü ilk o aldı ve dedi ki, biliyorum sen onun babası olduğuma hayret ettin. Ben seni merakta bırakmayacak ve söyleyeceğim, bu gördüğün çocuğun arkasında 1000 adam değerinde bir kadın var. Ve müjde vereyim sana, evde 3 oğlum var ve hepsi de Kur'an hafızı. Bir de 4 yaşında bir kızım var, o da amme cüzünü ezberliyor şimdi. Hayret ettim, bu nasıl olur? Dedi ki bana, anneleri kadının hali bu. Eğer kadın ıslah olursa, evi, ailesi, yetiştireceği nesiller de ıslah olur. Mevla Teala salih saliha evlatlar yetiştiren kullarından eylesin hepimizi. İnşallah. Kardeşlerim, kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.